Selam dostum, nasılsın, ne habersin? Umarım iyisindir. Ben No Name. Bugün çevremde oldukça fazla gözlemlediğim sosyal anksiyete durumunu araştırdım. Biraz uzun bir konu, buyurun hemen başlayalım.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Öncelikle sosyal anksiyete adından da anlaşılabileceği gibi sosyal ortamlarda çeşitli belirtilerle beraber kişide görülen kaygı bozukluğudur. Sosyal anksiyeteye sahip kişiler topluluk içerisinde gergin veya rahatsız hissederler. Genelde çocukluk veya ergenlik çağında başlar. Bu kişiler dışarıdan her ne kadar utangaç, çekingen, engellenmiş, duvarları olan, sessiz ve biraz da gizemli, sır küpleri olarak görünseler de tam tersi sosyal ortamlara girmeyi ne kadar isteseler de içlerindeki korku yüzünden bu isteklerini yerine getiremezler. Buraya küçük bir not düşmek istiyorum çünkü bence sosyal çevresi kötü olduğu için onlara kendi tercihleriyle katılmayanlarla sosyal anksiyetesi olup içlerindeki korku nedeniyle sosyal ortamlara katılmayanlar bir tutuluyor. Ben önümüzdeki günlerde tercihen sosyallikten uzak duranlar hakkında bir video çekeceğim. Eğer şimdiden abone olup bildirimleri açıp like atarsan çok mutlu olurum. Bana muazzam destek sağlamış olursun. E geçelim o zaman. Sosyal anksiyete genetik faktörlerin etkisi yüksek olmakla beraber eğer aile içerisinde bu duruma sahip kişiler varsa diğer kişilerde de görülme riski artar. Ayrıca beynin amigdala adlı bölümünün, korku yanıtını kontrol eden bölüm, aşırı aktif olması sosyal anksiyete oluşumunu etkiler. Buraya kadar olan kısımdan anlamışsındır ki sosyal anksiyete oluşumu için tek bir sebep yoktur. Çocuklukta yaşanılan kötüye kullanım, zorbalık, şiddet, dalga geçilme gibi hikayesi olan kişilerde bu durum bulunabilir. Aynı zamanda fiziksel veya sesle ilgili sağlık sorunu yaşayanlarda utangaç yapıdaki çocukların yetişkinlik dönemleri ve kontrolcü, baskıcı ebeveynlerin çocuklarında sosyal fobi riski yüksektir. O yüzden umarım bir gün hiçbir şekilde çocuk psikolojisini anlamayan insanların anne baba olmayacağı, o, bu, şu demeden tüm çocukların eşit şartlarda hiç kimseden korkmadan özgürce, mutlu, sağlıklı bir şekilde çocuklar, çocukluklarını yaşayabileceği günlere uyanırız. Benimki de hayal işte. Geçelim.
Sosyal fobiye sahip kişilerde genelde korku, sinir, yüzde kızarıklık, çarpıntı, anksiyete, aşırı terleme, nefes darlığı, elde, sesle titreme, ağız kuruluğu, karın ağrısı, mide bulantısı, baş dönmesi, bulanık görme gibi belirtiler görülür. Fakat bu kişiler bu belirtilerin dışarıdan görünmesinden korkarlar. Bu korku da belirtilerin şiddetini arttırarak bir kısır döngüye yol açar. Bu belirtiler maalesef kimi zaman bulunduğu kişinin hayatını zorlaştırabilir. Bu duruma sahip kişiler kendilerini yalnız hissederler ve zamanla toplumdan ve romantik ilişkilerden uzak duran bir hale bürünürler. Sosyal fobisi olan bireyler korkularının aşırı ve mantıksız olduğunu kabul ederler fakat bu duruma engel olamazlar. Küçük düşmekten, utanacakları bir olay yaşamaktan korkarlar. E, tüm bunların sonucunda da elbette az önce de belirttiğim gibi kişinin hayatını çok zorlaştırır. Biraz önce bahsettiğim belirtilerin hepsini kalabalık bir ortamda tanıtılmak, kalabalıkta ön planda olmak, kalabalıkta kendinden bahsedilmesi, bir şeyler yaparken izlenmek, kalabalık bir yerde konuşmak zorunda kalmak, kendinden üst mevkide biriyle toplantı yapmak, insanlarla göz teması kurmak, konuşma veya sunum yapmak, umumi tuvaletleri kullanmak ki bu beni de çok rahatsız ediyor. Hijyenden dolayı tamamen. Bir ortama sonradan dahil olmak ve telefonda görüşmek tetikler. Yalnız bunların yüzde doksanı kankalarım, onlar kendilerini biliyorlar ve ben. Peki sende bu durumlar nasıl? Başka koşulların sosyal fobiye neden olup olmadığı veya başka bir fiziksel veya zihinsel sorunun duruma eşlik edip etmediği öğrenmeye çalışılır. Bunun için herhangi bir tıbbi durumun ya da ilacın anksiyete belirtilerini etkileyip etkilemediğini öğrenmek için fiziksel muayene yapılır. Belirtilerin ne sıklıkta ve hangi durumlarda ortaya çıktığı tartışılır. Son olarak da fobinin derecesi saptan... Sap... Yine konuşamadım, özür dilerim. Son olarak da fobinin derecesini saptamak için özel olarak hazırlanmış testlerle kişinin kaygı düzeyi değerlendirilir. Bu test yirmi dört sorudan oluşur ve kişiden cevaplanması istenir. Kişinin verdiği cevaba göre de kişinin kaygı düzeyi belirtilir. Öncelikle sevgili dostum, sen de eğer sosyal fobi varsa veya böyle bir şeyden şüpheleniyorsan korkma. Çünkü seni anlıyorum. Benim çevremde de bu şekilde çok fazla kişi var ve bu gibi durumların hepsi günümüzde çok rahat bir şekilde tedavi edilebilen durumlar halinde.
Bu durumda olan dostlarımdan bazıları tedavi aldılar, terapi gördüler, bazıları hala gidiyor fakat çok ilerleme gösterdiler. Bazıları da şu anda çok iyi durumda. Ve sen de terapiste giderek psikologlara, psikiyatrlara başvurarak ve söylenilenleri aynen uygulayarak çok daha iyi olabilirsin. Araştırma yaptığım yerde sosyal fobi tedavisinde bilişsel davranışçı psikoterapinin faydalı olduğu, bazı ilaçlar kullanıldığı, bu ilaçların genelde tedaviyi olumlu yönde etkilediği fakat her hastada işe yaramadığı, psikoterapiyle beraber antidepresan ilaçların kullanımının çoğu hastada tedaviye pozitif etkilediği yazıyordu. Evet, sen terapiyle birlikte, ilaçlarla birlikte kendini çok daha iyi hissedebilirsin. Fakat lütfen ilaçlarını uzun süre veya tek başına kullanmamaya dikkat et. Çünkü uzun süre veya tek başına ilaç içmenin sana yararı asla dokunmaz. Ayrıca sana zarar verir. Terapi kısmına gelecek olursak da dediğim gibi psikoterapi sayesinde kendini çok daha iyi hissedersin. Kendini daha yakından tanır ve kendinde olumsuz olduğunu düşündüğün bir şey varsa bunu değiştirebilirsin. İçindeki korkuları bir kenara bırakarak da kendini daha güvende hisseder ve sosyal becerilerini geliştirebilirsin. Araştırmalarımda bilişsel davranışçı terapi isimli bir şey gördüm. Şimdi seninle onu paylaşmak istiyorum. Öncelikle bilişsel davranışçı terapi bireysel veya gruplar halinde yapılır. Kaygı için en etkili psikoterapi türüdür. Bilişsel davranışçı terapi maruz bırakmaya dayalıdır ve yavaşça korkularınla yüzleşmen için yapılır. Bu sayede de karşılaştığın durumlarda daha kolay başa çıkabilir ve bu tarz durumlarda daha özgüvenli olabilirsin. Yine araştırmalarımda sosyal ortamlarda rahatlık, güven kazanmak için beceri, rol oynama eğitimlerine katılmanın faydalı, fayda sağlayacağı, maruz kalma uygulamalarının endişelere meydan okumak için yararlı olduğu yazıyordu. Evet, araştırmalarım ve söylemek istediklerim bunlardı. Umarım bu videoyu sadece merakından gelmişsindir ve sende böyle bir durum yoktur. Ama eğer sosyal fobiye sahip olduğunu düşündüğün için geldiysen lütfen git ve birilerinden yardım iste. Unutma ki hiçbir sorun çözümsüz değildir. Ve lütfen kendini sev, kendine çok iyi bak. Sonuç olarak dünyaya bir kez geliyorsun. Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak, hoşça kal ve bye bye.